Merhaba sevgili ikizler. Bugünlerde arkadaş çevrenizden çok ilginç haberler gelebilir ve gerçekten çok şaşırabilirsiniz. Dahil olacağınız bir grupla keyifli bir geziye çıkabilir ya da elektronik ve bilişim sektörüyle bağlantılı yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Bugün 4 Mart 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Güne Aslan Burcu'nda boşlukta başlayan Ay, öğleden sonra 14'te Başak Burcu'na geçecek. Sabah saatlerinde rahata ve keyfe düşkünlük artabilir. Önemli iş ve görüşmelerimizi öğleden sonra yapmak daha faydalı olacaktır. Ay Başak Burcu'nda ilerlerken iş, çalışma, hizmet konularına ilgimiz artabilir ve detay gerektiren konularla daha rahat ilgilenebiliriz. Koç burcunda ilerleyen Venüs, Uranüs'te kavuşacak ve Jüpiter'le üçgen açı yapacak. İlişkilerde bireysel ve özgür tavırlar öne çıkarken sürpriz ve orijinal aşklar da gündeme gelebilir. Yeni deneyimlere ve maceralara karşı hevesimiz ve cesaretimiz artabilir. Sanatsal yaratıcılığın da güçlenmesi orijinal çalışmalar ortaya çıkarabilir. İş ve özel yaşamımızda aşırı risk almamaya ve güvenli adımlar atmaya özen göstermeliyiz. Akşam saatlerinde Başak Burcu'ndaki Ay, Yay burcundaki Satürn'le kare açı yapacak. Daha ciddi ve kararlı enerjiler sorumluluk duygumuzu güçlendirebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz